Merhaba arkadaşlar. Ee, dün <clears throat> biraz e, üzüldük. Ama işte hayat böyle. Devam ediyoruz. Ee, geldik yine dükkanı açtık. Hatta bugün küçük bir misafirim var. İsmini söyle arkadaşlara.
Elif Liva.
Elif Liva. Bugün bizim konuğumuz. Bugün bahçedeyiz. Yani bahçemiz güzel sayılır. Ee, işte dedim ki hani dünkü o karamsar ya da işte ölümü hatırladığımız günden sonra biraz neşelenelim. E, gülelim. Biraz da canlı yayın havasında olsun değil mi Elif?
Evet.
Evet. Bugün sorumluluklardan çok az bahsedeceğim. Mesela bundan örnek vermemde kastı şu. Mesela dün hayatımız, mesela diyelim ki iki sene önce dün e, bir arkadaşımızı kaybettik. Hayat o an için bizim için durdu. Ailesi için durdu. Son görevimizi yapmak için e, mezarının başına gittik falan. İşte tüm bunlardan sonra bile geri döndüğünüzde eğer sizin nefes alışınız devam ediyorsa sorumluluklarınız devam ediyor. Hem gidenlere hem kalanlara karşı. Ben de o yüzden bugün de e, tebessümle en azından dükkanı açmaya karar verdim. Bugün yirmi beş Ramazan. Konuşan Ramazan takvimine tekrar hoş geldiniz. Umarım ses konusunda pek problem yaşamıyoruzdur. Çünkü bahçede olduğum için belki sesi algılanma noktasında e, sıkıntı yaşarız. Ama ben olabildiğince yüksek konuşmaya çalışıyorum. Bugün şöyle söyleyeyim, sorumluluklar, evet sorumluluklar bak bu küçük yaştan bile başlıyor. Bu küçük yaştakilere karşı en çok, değil mi?
Hı hı.
Mesela onların ilerideki sorumluluk bilincine katkıda yap, bulunmak için ya da onların sizin sorumluluk bilincine olan olumlu katkılarını düşünebilmek için bence herkesin kendini geliştirip zaman ayırması gerekiyor. Ee, bu açıdan ben bu haftadan itibaren ne demiştim size geçen hafta? Ee, beraber kitap okumaya başlıyoruz. Bir şeylerin farkına beraber varalım diye. O yüzden önerdiğim kitap bugün, e, tek kitap öneriyorum bundan sonra haftada. Ve beraber okuyoruz. Her hafta bir kitap beraber bitirmeye çalışıyoruz. Umarım siz de katkıda bulunursunuz. Evet, bu haftanın kitabı e, Norveç Edebiyatı'ndan Erlend Loe'nin, ki aşağı ismini bırakacağım açıklamalara, e, Doppler. Doppler adlı kitabı. Çok farklı bir bakış açısı. Nereden tesadüf ettim kitaba bilmiyorum. Ama gerçekten e, ilk birkaç sayfasını okudum. Bence bu hafta için kısa da bir kitap. Yapı Kredi Yayınlarından çıkma. Bence hep beraber okuyabileceğimiz bir kitap. Bugünün isimleri, madem Elif bizim konuğumuz, bir daha ismini söyle.
Elif Liva.
Bugünkü kız ismimiz Elif Liva. Erkek ismimiz de Akif olsun mu?
Hı hı.
Akif olsun. O da beni çok seviyor bu arada. Komşumuzun kızı beni aşırı seviyor. Ee, buradan herkese iyi günler diliyorum. Umarım daha güzel günlerde buluşuruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.
Kız gül biraz.
Ha, babam gitti şu anda.
Baban gitti gelecek ama. Muhtemelen ekmek almaya gitti. Babasını gördü de. Babaya aşırı düşkün.
Evet. Aa, bana bir yuvarlak sakızdan alacak.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman bak arabaya bindi gelecek o.
Ha, o başka birisinin arabası. Bizim araba içeride.
Hayır bak baban bu işte.